Sultan Abdülhamid, cihana hükmeden Osmanlı Devleti'nin otuz dördüncü padişahı, İslam'ın yüz on üçüncü halifesiydi. otuz üç yıllık hükümdarlığı boyunca Osmanlı topraklarına birçok hizmette bulunmuş, o yıllarda dahili ve harici birçok saldırıya göğüs germişti. Gün gelecek onu tahttan hal edenler veya bu karara en ufak desteği olanlar dahi pişmanlıklarını dile getireceklerdi. Kimisi hayatımın en büyük hatası diyerek Ulu Hakan'a yaptığı muhalefetten pişman olacak, kimisi ise şu dizeleri kaleme alacaktı. Divane sen değil meğer bizmişiz, bir çürük ipliğe hülya dizmişiz. Onun siyasetteki ağırlığı meclisten fazlaydı. Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi Abdülhamit Han'la ilgili şu itirafta bulunmuştu. Sultan Abdülhamit Han'ın hal edilmesi kararını destekledim. Ancak altı ay sonra anladım ki Abdülhamid'in siyasetteki ağırlığı bütün meclise denk ve hatta meclisten fazlaymış. Giden semerci derler, bulur muyuz şimdi? İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy, Sefaat adlı eserinde Sultan Abdülhamit Han için şu mısraları kaleme almıştı. Giden semerciyi derler, bulur muyuz şimdi? Ya böyle kalfa değil, basbayağı muallimdi. Nasıl da kadrini vaktiyle bilmedik, tuhaf iş. Semer değilmiş o rahmetlininki, devletmiş. Hayatımızın en büyük hatasını işledik. İttihat ve Terakki'nin lideri Enver Paşa memleketi terk ederken Talat Paşa'ya şu büyük itirafta bulunmuştu. Sultan Abdülhamid'i hal etmekle hayatımızın en büyük hatasını işledik. Kendisini çok yanlış anlamışız. Pek nazik, pek mütevaziydi. Osmanlı Devleti'ne otuz üç yıl boyunca çeşitli görevlerde hizmet eden İbnül Emil Mahmud Kemal İnal, Son Sadrazamlar adlı eserinde Sultan Abdülhamit Han için şu sözlere yer vermişti. Pek nazik, pek mütevaziydi. Mültefitane sözlerle muhatabını tesir ederdi. Ecnebi küberasına ziyafet verildikte dilfiribane bir tarzda ve suhuletle uzun sözler söyler, hatırlarını tatyip ederdi. Kuvay-ı hafızası son derece metindi. Çok sigara, kahve ve çay içerdi. Işi işrete ve fahşü rezilete rağbet etmezdi. Az yer, az uyurdu. En büyük hatam Abdülhamid'in haline karışmamdı. Osmanlı son dönem alimlerinden biri olan Elmalı Muhammed Hamdi Yazır, Sultan Abdülhamid'in hal fetvasının müsveddesini kaleme alarak ve meclis kürsüsünde okuyarak tahttan indirilmesinde rolü olan bir isimdi. Elmalı daha sonra şu itirafta bulunmuştu. Hayatımda yaptığım en büyük hata Sultan Abdülhamid'in haline karışmamdır.
Abdülhamid'in hayatı hayırla kapandı. Osmanlı'nın son vakanüvisi Abdurrahman Şeref Efendi Abdülhamid Han hakkında şu sözleri kaleme almıştı. Saltanatı günlerinde ne kendi eyledi rahat ne halka verdi huzur. Mısrağını okuyanlardan birçoğunun cenaze namazında Baki'nin kadrini sengi musallada bilüp ey Baki durup el bağlayanlar karşına yaran saf saf beytini hatırına getirmeleri Abdülhamid'in hayatının hayırla kapandığını gösteren garaib-i mukadderattandır. İbret alın ey akıl sahipleri. Padişah olmasa da dünyanın her yerinde marka olurdu. Vefatının yüzüncü yılında Sultan Abdülhamid etkinlikleri kapsamında düzenlenen konferansta konuşan ünlü tarihçi İlber Ortaylı, Abdülhamid'le ilgili şu sözlere yer vermişti. Sultan Abdülhamid Han tahta çıktığı zaman kendisini istemediği ve çok vatanperver fakat yanlış bir politika ile sürüklendiğimiz bir harple karşılandı. Bunu önlemek durumu söz konusu değildi. Sultan Abdülhamid birinci sınıf bir sanatkar. Padişah olmasa herhalde milyarder olurdu. Dünyanın her yerinde marka olurdu. En büyük haksızlığa uğramış tarihi şahsiyet. Nihal Atsız kaleme aldığı Türk Ülküsü adlı eserinde şu sözlere yer verir. Cemiyetin en büyük haksızlığına uğramış tarihi şahsiyetlerden biri ikinci. Abdülhamit'tir. Kendisinden önceki devirlerin ağır yükünü omuzlarında taşıyan, en güvenebileceği adamların dahi ihanetine uğrayan ve dağılmak üzere olan, içi dışı düşman dolu bir imparatorluğu otuz üç yıl zeka ve hamiyetiyle ayakta tutan büyük bir padişah. Katil, kanlı, müstebit, Kızıl Sultan, cahil ve korkak olarak tanıtılmış. Daima aleyhinde işleyen propagandanın tesiriyle de böyle tanınmış talihsiz bir insandır. Şehzadeyken İstanbul'a gelen Avrupalılar onu ziyaret ederlerdi. Sultan Abdülhamit döneminde Osmanlı Bahriyesi'nde kırk yıl hizmet etmiş olan Boots Paşa Sultan hakkında şu sözleri sarf etmiştir. Bana göre Sultan Abdülhamit gelmiş geçmiş Osmanlı padişahları arasında en müstesna mevkiyi işgal edenlerden birisidir. Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan beri gelen en başarılı hükümdarlardandır. Çok sakin ve gösterişten uzak bir halde yaşardı. Bir meseleye çözüm ararken mütehassıslarını dinler ancak onların fikirlerine esir olmazdı. Şehzadeyken de akıllı, nazik ve İstanbul'a gelen seçkin Avrupalılar kendisini ziyaret etmek isterlerdi. O yüksek bir diplomattır.
Dönemin Alman Başbakanı Otto von Bismarck, Abdülhamid Han için şu sözleri söylemişti. Sultan Abdülhamid Avrupa'da bir hasta olarak ele alınmaktadır. Fakat bana göre o, Haliç kıyılarında bulunanların hepsinden daha yüksek bir diplomattır. Ona karşı adilane hüküm verilmediği kanaatindeyim. O dönem modernleşme konusunda Batı'nın önündeydik. Merhum Başbakan Necmettin Erbakan bin dokuz yüz yetmiş beşte kaleme aldığı Türkiye'de Sanayileşme Meselesi adlı makalesinde Abdülhamid Han hakkında şu sözleri söylemişti. Kendimizi ıslah etmeye mecburuz. Üzerimizdeki yanlış propagandaları silmeye mecburuz. Hereke fabrikası Sultan Hamid cennet mekan zamanında yapılmıştır. yüz seneyi aşmıştır yapılalı. Bu fabrikanın yapılışındaki zihniyet mühimdir. Zira tamamen sarayın en ücra noktasına kadar yerli malı kullanılma zihniyetinin tatbikatı olarak yapılmıştır. Sultan Hamid Cennet Mekan bu fabrikanın dokuduğu şayakları giyerdi. Sultan Hamid Cennet Mekan hakkında çıkarılan bin türlü dedikodu vardır. Bunlara kapılmamak mecburiyetindeyiz. Bundan yüz sene öncesinde dahi sanayileşme, bugünün disiplinli, modern sanayini kurma hususunda dahi Batı'nın asla gerisinde değildik, önündeydik. Sultan Abdülhamid Cennet Mekan zamanında bildiğiniz gibi Galata Köprüsü yapıldı. Hamidiye suyu Kağıthane'den yukarıya pompayla verildi. Silah tarağı santrali yapıldı. Bütün bunlar batıdaki sanayileşme hareketi başlar başlamaz bizde de en aşağı aynı ölçüde başlandığının birer işaretidir. Kaldı ki bin sekiz yüz doksan üç ile bin sekiz yüz doksan yedi arasındaki beş senede sekiz bin kilometre demiryolu yapılmıştır. Bu aslında bir harika iştir. Bütün Anadolu demiryollarının Hicaz hattı dahil yapılması muazzam bir hadisedir. Bugün o organizasyonu kuracak güçte değiliz maalesef. Onun vatanseverliği her şüphenin üstündedir. İngiliz casus Arminius Vambery, Sultan Abdülhamid hakkında şu itirafta bulunmuştu. Sultan Abdülhamid'in akıllılığı, çalışkanlığı ve vatanseverliği her şüphenin üstündedir. Divane sen değil meğer bizmişiz. Sultan Abdülhamid'e muhalefetinden dolayı pişmanlığını en açık şekilde dile getiren isimlerden biri filozof Rıza Tevfik Bölükbaşı'dır. Onun Sultan Abdülhamid Han'ın Ruhaniyetinden İstimdat isimli şiirinden bir kısmı şöyledir. Tarihler ismini andığı zaman sana hak verecek ey koca sultan. Bizdik utanmadan iftira atan asrın en siyasi padişahına. Padişah hem zalim hem deli dedik. İhtilale kıyam etmeli dedik. Şeytan ne dediyse biz beli dedik. Çalıştık fitnenin intihabına, divane sen değil meğer bizmişiz. Bir çürük ipliğe hülya dizmişiz. Sade deli değil edepsizmişiz. Tükürdük atalar kıblegahına.
Tahta o olduğu sürece Osmanlı'yı yok edemeyeceklerini anladılar. Yunan kraliyet ailesinden Michael de Grace'in Fransa'da yayınlanan ve Batı'yı ayağa kaldıran romanı Son Sultan, Avrupalıların Kızıl Sultan diye yaftaladıkları Sultan ikinci. Abdülhamid'in hayatını anlatıyor. Romanda Abdülhamid Han'la ilgili şu sözlere yer veriliyor. Genç yaşta tahta çıktığı zaman öylesine mücadele eder, öylesine saldırılara göğüs gerer ve öylesine vuruşurdu ki sonunda Avrupa devletleri tahta Sultan Abdülhamid bulunduğu müddetçe Osmanlı Devleti'ni yok edemeyeceklerini anlarlar. Bu yüzden Sultan Abdülhamid'i devirmek için ellerinden geleni yaptılar ve tahttan indirdiler. Sultan Abdülhamid düşürülür düşürülmez İngiltere petrol kuyularının üzerine atıldı. Sultan adliye işlerine karışmaz, idamdan hoşlanmazdı. Sultan Abdülhamid'e muhalif olarak siyasete başlayan ve çok sonraları Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olan Celal Bayar, o dönemki adalet sistemi için şunları yazmakta. İkinci Abdülhamid, kendisine muhalefet eden hakimlere, davaya ve mahkemenin kararlarına karşı hiçbir hareket ve teşebbüste bulunmamıştır. Esasen adli ve kaza hakkına bağlı işlerin sorumluluğunu Adliye Nazırı Abdurrahman Paşa'ya bırakmıştı. Sultan adliye işlerine karışmazdı. İdamlardan da hoşlanmazdı. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Destekleriniz benim için çok değerli. Bu yüzden dolayı kanalıma mutlaka abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.